Altın Tüy ve Cesur Kız. Bir zamanlar, yıldızlı ormanın kıyısında, Elif adında cesur bir kız yaşardı. Elif'in en sevdiği şey, ormanda dolaşıp kuşların şarkılarını dinlemekti. Ancak bir gün, ormana derin bir sessizlik çöktü. Kuşların şarkıları kaybolmuştu. Elif, bu duruma çok üzüldü. Kuşların şarkıları olmadan orman sessiz ve üzgün görünüyor, dedi kendi kendine. Aynı gün, yaşlı bir baykuş ona yaklaştı. Baykuş, kuşların şarkıları, altın tüyü kaybettikleri için sustu. Altın tüy, tüm kuşların melodilerini taşıyan büyülü bir tüy. Eğer onu bulabilirsen, kuşlar yeniden şarkı söylemeye başlar, dedi. Elif, altın tüyü bulmak için hemen yola koyuldu. Ormanın derinliklerine doğru ilerlerken karşısına bir tilki çıktı. Tilki, altın tüyü ardıç ağacının orada görenler olmuş. Ama o ağaca ulaşmak için bataklıktan geçmen gerekiyor, dedi. Elif bataklık kenarına geldiğinde, ayaklarının altında toprak yumuşamaya başladı. Bir an duraksadı ama sonra su samurlarını fark etti. Samurlar, ona dostça bakıyorlardı. Elif, lütfen bana yardım edin. Altın tüyü bulmam gerekiyor, dedi. Samurlar, büyük yapraklar getirdiler ve Elif'in bataklığı güvenle geçmesine yardımcı oldular. Ardıç ağacının yanına geldiğinde, ağacın dalları gökyüzüne kadar uzanıyordu. Altın tüy, en yüksek dalda parlıyordu. Ancak ağaca tırmanmak oldukça zordu. Tam bu sırada, Elif'e bir kartal yaklaştı. Kartal, cesaretin için sana yardım edeceğim, dedi ve Elif'i sırtına alarak ağacın tepesine çıkardı. Elif, altın tüyü eline aldığında, tüyden muhteşem bir melodi yükseldi. Ormanın her köşesine yayılan bu melodi, kuşları uyandırdı. Kuşlar birer birer gökyüzüne yükselip şarkılarını söylemeye başladılar. Altın tüy ile ormana geri dönen Elif, tüyü baykuşa teslim etti. Baykuş, senin cesaretin ve iyi kalbin, ormanı eski haline döndürdü. Bundan sonra bu ormanın dostu olarak anılacaksın, dedi. Elif o günden sonra kuşların dostu, ormanın kahramanı olarak tanındı. Ve her sabah kuşların melodileriyle uyanıp, neşeyle dolu bir gün geçirdi.